Merhaba. Bugün size İmpro Zaman Personel Takip Programı'nda toplu giriş çıkış nasıl eklenir? Onu anlatacağım. Öncelikle toplu giriş çıkış eklememiz için programı aşağıya indirmemiz gerekiyor ya da kapatabilirsiniz, fark etmiyor. İndirdikten sonra masa üstünde İmpro Zaman üzerine gelerek sağ tuş yapıp dosya konumunda aç diyoruz. Dosya konumunda açtıktan sonra açılan ekranda giriş çıkış ekle butonumuz var. Buna tıklıyoruz. Bunu açtığımız zaman karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Burada başlangıç ve bitiş tarihi, yani istediğimiz tarih alanını buradan gireceğiz. Ben örneğin 1 Ekim'den 26 Ekim arasına giriş çıkış eklemek istiyorum. Altında seçili kişi ya da listedeki tüm personel. Seçili personel dersem sadece istediğim kişiye, seçtiğim kişiye giriş çıkış ekler. Listedeki tüm personeli seçiyorum herkese birden eklemesi için. Daha sonra sağda benim saat aralığım var. Pazartesi, salı, çarşamba günlerim seçili. İstediğim günleri buradan seçebilirim. Yani ben sadece pazartesinden cumaya vermesini istediğim için pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günlerine tik koydum. Daha sonra saat aralığı kısmına geldiğim zaman sabah işbaşım kaçsa onu yazmam gerekiyor. Örneğin 8 ama ben buraya 7.55 yazıyorum. Yani 5 dakika geri alıyorum ki şuradaki tolerans kısmıma göre saati yuvarlasın. 7.57, 7.52, 7.55 bu şekilde saatler atsın diye 5 dakika geri aldım. Çıkışımı da 5 dakika ileri yazıyorum. 19 çıkışım olduğunu düşünerek 19.05 yazıyorum. Pazartesinden kopyala, pazartesinden çıkışı kopyala diyerek her günü aynı şekilde saatleri girmiş oldum. Daha sonra listedeki tüm personelim seçili. Tarih aralığımı girdim. Aktar diyorum. Eklensin mi diye soruyor. Evet diyorum. Bu şekilde herkese birden toplu olarak giriş çıkış ekledi.